yirmi dakikada yüksek proteinli beslenme çantası hazırlıyoruz. Bugün yarım gün çalışacağım, o yüzden bu videoda sadece kahvaltı ve ara öğün göreceksiniz. Chia ve keten tohumunun iyice şişip pudingleşmesi için ilk olarak bunları kefirle karıştırıp buzdolabına. Burası buzdolabında beklerken kahvaltıya yapacağım tuzlu pankek için yumurtalar kırılsın. Süzme yoğurt ve zeytinyağıyla sıvıları karıştırdıktan sonra tam buğday unu, kabartma tozu ve tuz gibi katıları, biraz da peyniri ekleyip bir kere daha karıştırıyoruz. Pankekler pişmeye gidiyor. Birazdan burada sürpriz bir gelişme var. O sırada ilkel yöntemlerle parçalanan rokanın üzerine domates ekliyoruz. Pankekin kıvamı istediğimiz gibi tutmayınca kendisini parçalanmış çıtır pankeke çeviriyoruz. Bir aralar çok modaydı bu tarif. Böyle de yemesi çok keyifliydi. Onu da kaba aldıktan sonra biraz yeşil zeytin, roka için bir dilim limon ve kahvaltı tamam. Dolapta bekleyen karışımımız bu kısa sürede çok güzel pudingleşmiş. Üzerine dondurulmuş yaban mersini ve en sonunda şekersiz fıstık ezmesiyle ara öğünümüz de hazır. Umarım size de fikir olur.